Evet arkadaşlar. Çok garip bir olayla karşınızdayım. Şu anda Granny PC versiyon indirdim ve gerçek. Şu anda bakın arkadaşlar, bilgisayarmış gibi gözüküyor ama butonlar gizli arkadaşlar. Butonlar gözükmüyor. O gizli butonlara basmam gerekiyor. Görünmez butonlara. Eğer basabilirsem eşyayı alabilirim, kapı açabilirim ve gizemleri bulabilirim. Evet arkadaşlar. İnanılmaz gerçekçi. İnanılmaz arkadaşlar. Şöyle. Uyandık değil mi? Evet arkadaşlar, imleç yok arkadaşlar. Bilgisayardaki gibi E tuşu diyor. Ben görünmez tuşa basarak yaptım. Ben ezberledim çünkü. Şimdi şunu açalım. Evet arkadaşlar, mobil versiyonda PC. Oğlum, PC'nin içinde mobil oynuyoruz. Hayır, bak. Tabletin içinde Granny PC oynuyoruz bakın. Bu Granny PC arkadaşlar. Mobil versiyonu Granny Recaptured da yükleniyor. Acaba nasıl olacak Granny Recaptured? Onu bekliyorum ben.
I see you.
I see you dedi. Açtım tamam. Hadi arkadaşlar, gerçek. Kapat şu kapıyı ya, görmesin. Şunu buraya gelsin. Evet, imleç yok. Tuşlar görünmez. Ama space to drop ve kapandan kurtulma gözüküyor. Yani şimdi şuradan, evet arkadaşlar, size göstereceğim. Bakın, ben bilgisayarda gibi gözüküyor arkadaşlar ama bu mobilde. Bakın E yazıyor ama ben sağ üstte tıklayarak alıyorum çünkü o üstteki şeyine basarsam almıyor. Bakın şimdi. Basıyorum almıyor ama şu sağ üstte şey yaparsam, gizli butona basarsam alıyor. Yine geldi. Kapıyı kapatamadım. Evet arkadaşlar, bilgisayardaki gibi gerçekçi, hiç donmuyor. Size öneririm. <laughs> Yani PC'yi şeye getirmiş olabiliriz. Yani bilgisayar versiyonu işte. Bilgisayar versiyonunu getirmiş olabiliriz mobile. Ne yapacağım? Gideceğim mi geleceğim mi? Git bence. Çünkü ben daha kanalizasyona ineceğim. Evet, yakalama müziği var ama biz duymadık. Çünkü Granny yakaladı.
Evet arkadaşlar. Şu anda video çekiyorum arkadaşlar tabletten ama bilgisayardanmış gibi gözüküyor. Oyun çok gerçekçi dediğim gibi. Şey yok yani. Şablon falan yok. Oyun gerçekten gerçekçi. Granny Recaptured da yükleniyor. Dur bir. Ver lan şunu, E'ye basmayacağım. E'ye basınca kötü oluyor. Evet arkadaşlar, Space to drop gözüküyor gördüğünüz gibi. Elimdeyken bırakabiliyorum lan. Düşerken bırakabiliyorum. Bakın arkadaşlar. Bilgisayarda şu an Granny Recaptured'da oynuyorum. Bakın. Granny oynuyorum hatta. Ne Recaptured'ı? Granny oynuyorum. Weapon Key iyi oldu ya. İyi Weapon Key. Ama böyle çok gerçekçi değil de bir mobile göre biraz gerçekçi arkadaşlar. Çünkü hem imleç yok hem de böyle bir bilgisayarda oynamış gibi gözüküyor. Hem de bug yok arkadaşlar. Bu kesinlikle bug yok. Mesela Granny Revamp'ta buraya koyabiliyordu. Yani ben bir kere orada kaldım. Şimdi Granny buraya gelsin. Bakın arkadaşlar, yüklendiğinin kanıtı, depolama alanı gidiyor. 756 GB gidiyor şu an arkadaşlar. Gelecek misin yoksa? Gel gel. Granny'nin yüzünü göstereyim. Granny oğlum. Bak, mobil versiyon Granny'nin yüzü gerçekçi değil. Granny'nin yüzü. Huu! Oğlum yakalamadılar. Evet arkadaşlar, şu anda görünmez yürüme butonuna basıyorum. Gerçekten bilgisayarda oynamış gibi gözüküyor muyum? Yorumlara yazın. Böyle dediklerimi saymayın böyle. Mobilde oynadığımı saymayın. Onun çok gerçekçi lan. Böyle sensitif falan gerçek. Ananı geliyor. Gel gel. Aldım. Sen git 2 minutes. Ya oğlum niye vurmuyorsun ya? Sakat mıyım ben? Allah aşkına. Şunu al. Tamam mı? Şunu vur Allah Allah. Vurdum. Dur bir crossbow'la bir tane daha işim var. Bakalım bak, gerçekçiliğinin kanıtı arkadaşlar. Eğer suda yansıma varsa yani ben ne diyeyim yani, o kadar bilgisayarda oynamış oluruz. PC versiyon da bilgisayarda gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar yani. Bilgisayarda eşittir şut. O kadar yani, o kadar gerçekçi. Ama geldik buraya.
Dur bir aşağı inelim. Yok, o kadar da değil. Yansıma gözükmüyor. Ama böyle bir şeylik var. Gerçekçilik var. Bakın. Öyle bir Rip Grandpa Balls yaparız biz lan. Rip Grandpa Balls yaparız. Nasıl sen biliyor musun? Granny ve Grandpa'yı öldürürüz. <laughs> Oo, ben ölmeyeyim de. Böyle ses çıkardık. Burada bir şey yok. Bu ne koruyor? O kadar rahat oynuyorum ki. Hiç bilgisayarda Granny oynamadım. O kadar rahat oynuyorum ki. Mobilde. Mobilde. Ne diyordum ki oğlum, PC versiyonu da çok zordur. Oğlum. Bildiğiniz arkadaşlar, mobilde Granny'nin PC versiyonunu oynuyorum. Yani şaka maka değil valla. Bakın. Yani PC versiyonu dediğiniz yani şu. Gerçek sadece şu özelliği var. Gerçekçi ve bilgisayarmış gibi gözüktürüyor bu mobil versiyonu. Ama çok gerçekçi ya. Tıpkı aynısı, bak aynısı. Şimdi şuraya koy da. Allah aşkına sen şaka mısın ya? Abi ben kendimi niye donduruyorum Allah aşkına? Biliyordum. Tamam. Tamam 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 tamam, şunu alalım. Oğlum oha. <laughs> O kadar. Evet, eyle de biliyorum. <laughs> Haydır Granny. Oğlum. Granny. Oğlum. Söktüm lan. Mobil versiyona PC yükledim. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan. Mesela şöyle yapsam bak. E. Rip Grandpa Balls. Aa, evet arkadaşlar, şöyle bir PC versiyon gördünüz mü? Gerçekten aynısı bakın. Rip Grandpa Balls in Granny PC. Hop. Bakın arkadaşlar, çok gerçekçi. Bak sensitivity'si çok iyi. Yani tıpkı aynısı bak. 1.8. Gel gel. Neredesin? Oğlum çok iyi Rip Grand. Rip Granny Balls yapılabilir bununla lan. Çok iyi. Granny çok iyi ölüyor he. Çok gerçekçi. Oyun kastı. Oyun kastı. Yeter Granny. Ya bunda işim kalmadı herhalde ya. Kaldı kaldı. Granny'yi öldürmek kaldı. Granny de ölmüyor zaten. Şimdi bununla ne işimiz var? Bunda hiçbir işimiz yok ama ben Granny'yi öldürmek istiyorum çünkü en sevdiğim şey Granny'yi öldürmek. Yok orada biri.
Ya. Allah aşkına ses yapıyoruz arada. Oo arkadaşlar, gerçekçiliğe gelin bakın. Buranın gerçekçiliğine gelin bak. Aynı Granny PC arkadaşlar. Durun bir. Buraya atayım. Space'te drop yapalım. Bakın arkadaşlar, bunu bilgisayarda görmüşsünüzdür. Aynı bak, aynısı burada. Aynı bak. Şu anda bilgisayarda oynuyorum sanıyorsunuz. Ama ben bilgisayarda değilim. Şu anda mobildeyim bakın. Yani dokunduğum yer bile gözükmüyor. Şunu alalım. Oğlum oyun çok gerçekçi la. Ben ilk girince gerçekçi olmadığını sandım. Sahte sandım. Gerçekten de gerçekçiymiş. Gel lan buraya. Granny tekrar gelir misin ya? Allah Allah, seni özledik. Vallahi bak, hiç PC versiyonu oynamamıştım. O bir link sayesinde bir tane videoda link vardı arkadaşlar. Ona tıkladım. Oha, oyun çok gerçekçi. Yükledim arkadaşlar. Oyun çok gerçekçi. De medium'du ben gelince gerçekçiliği. Ben yükleyince gerçekçiliği. Bir de high yaptım. Yani hayvan gibi gerçekçi yaptım, böyle oldu. Yani o kadar gerçekçi. Bakın göstereyim. Al. Al. Alın göstereyim. Yani Granny PC'de oynamak. Bak Granny PC'de oynuyorsun ama PC'de mobilde oynuyorsun yani. Onunla ikisi karışmıyor. Şimdi Granny gelsin. Bakın bakın. E şey çıkıyor ama ben gizli yerden alıyorum. İlk önce arkadaşlar hareket etmeyi İlk önce sadece hareket etmeyi biliyordum. Eğilmeyi falan bilmiyordum. Sonra eğilmeyi, sonra space'i, space to drop'u, sonra eşya almayı, sonra da zaten böyle geliştim arkadaşlar. Granny sen bir gel. Oğlum şu ver şunu. Tamam verdim. Teşekkürler ama sen bunu da olmaman lazım. Granny ile uğraşmak çok şey ya. Evet arkadaşlar. Şey menüsünde şurada. Durun bir, eğilme burada. Heh, burada arkadaşlar. Şurada bir yerde. Evet burada. Burada her şey yazıyor ama bizim işimize yaramaz çünkü walk abi. Ben böyle yaparım zaten. <laughs> Şimdi ana menüye dönelim bir. Ana menüyü de size göstereyim tekrardan. Sonra videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny'nin PC versiyonunu mobile indirdim size ve size gösterdim. İnşallah videoda bir kasma yaşanmaz veya karıncalanmaz. Görüşürüz ve bay bay.